Girdik.
Hoş geldin.
Hoş bulduk İbrahim Bey. Nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ya sizinle biz birkaç haftadır hep bir aradayız. Sanki iki gün önce görüşmüş gibi hissediyorum. Yani bir hafta gibi gelmiyor yani.
Değil mi? Dedi nasıl bakarsan öyle görürsün.
Acaba acaba neden öyle oluyor?
Nedendir?
Çok çabuk geçiyor vakit.
Güzel baktığın için.
Güzel baktığım için, size de güzel baktığımdan dolayı yedi günlük ayrılık bana iki gün gibi geliyor.
Teşekkür ederim. Bu arada bizim ufaklığı çağıralım buraya.
Merhaba, nasılsınız?
İsmi neydi bizim ufaklığın ismi neydi?
Merhaba, hoş geldiniz.
Kızımın adı Kayra.
Hayır.
Kayracığım gel bakayım buraya.
Gel bakayım kızım.
Gel.
Gel.
Gelsin.
Gel sen de burada dur.
Gelsin, o da dursun, biz anlatalım. Değerli seyirciler, bugün bu tanıtımda şu anda XPhone adlı çok güzel bir cep telefonunu sizlere anlatacağız.
Ay.
Sizlerle buluşturacağız. Küçük Kayra da geldi. Ne haber Kayra?
Heh. O, o da bizle beraber tanıtım yapacak.
Dursun, dursun tanıtımımızda renk katsın yanımızda. Bize renk katsın, hadi bakalım. Şimdi artık gelmesi iyi oldu. Bu yaştaki çocuklar bile cep telefonu kullanıyorlar.
Evet.
Değil mi?
Anlıyorlar yani cep telefonundan.
İstiyor zaten. Cep telefonu nerede kızım?
Bununla konuşmayı biliyor musun Kayra? Versek konuşursun değil mi? Biraz sonra ben sizin fotoğrafınızı çekeceğim. Konuşalım, anlatalım öncelikle. Değerli seyirciler, <clears throat> hakikaten farklı güzel ürünleri sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz Vizyon Türk ekranında. Bugün anlatacağımız XPhone yine çok güzel hediyeleri, aksesuarları ve çok güzel güzel bir promosyonla bugün geliyor. Öncelikle telefonumuzun şöyle aksesuarları hakkında bilgi vermek istiyorum. XPhone cep telefonu değerli seyirciler, görüyorsunuz İbrahim Bey'in elinde doksan altı gram ağırlığında. Q klavye, geniş ekran, çift hatlı ve aynı zamanda iki ayrı renk seçeneği olan gerçekten ergonomik güzel bir cep telefonu. Yani hakikaten cep telefonu, cep telefonu adına yakışır bir cep telefonu diyelim. Yani evet. Cep telefonları biliyorsunuz çeşit çeşit. Hani bu hakikaten iyi bir cep telefonu dediğimizde yanılmayız bu ürün hakkında. Çünkü değerli seyirciler, bir telefonda artık günümüzde internete girme özelliğini mutlaka arıyoruz. Hani internete girmediği zaman artık ona cep telefonu bile demiyoruz artık günümüzde.
İlla ki.
Çünkü çok önemli. Onun için diyorum ya, iyi bir cep telefonu olmaya aday diye. Piyasada değerli seyirciler beş yüz T L, yedi yüz T L, bin T L arasında satılan telefonlardan hiçbir eksiği yok. Bu telefonun. Bakın yedi yüz elli T L, beş yüz T L, hatta bin, bin beş yüz T L'ye kadar satılan cep telefonlarından hiçbir eksiği yok. Dediğim gibi doksan altı gram, Q klavye, geniş ekran, çift hatlı, beyaz ve gri renk seçeneği var.
Fazlası bile var.
Değerli seyirciler, internet dedik. Facebook, YouTube, Twitter. Facebook, YouTube ve Twitter'a, bu sosyal ağlara çok rahat bir şekilde bağlanabiliyorsunuz bu cep telefonuyla. Bakın değerli seyirciler, telefonumuzun içinden çıkan normal, bunu pek hani kenara koyuyorum, normal şarj adaptörü. Bu her üründe çıkıyor zaten.
Bu arada hem siz hem biz ikimiz bir arada gösteriyoruz. Siz oradan hangisini yakalarlarsa.
Bak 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 resim çektim nasıl görüyor musun?
Çok güzel. Ben varım, bir de kim var? Siz varsınız. Bu arada iyi eğil poz vermişsiniz.
Yok İbrahim Tatlıses var ya sen. Sen
Öyle mi?
Estağfurullah, estağfurullah.
nereden geldin?
Ge- daha geçen tanıtımlarda da George Bush aramıştı.
<laughs> Haymanadan geldim.
Değil mi telefondan sizi? Bana da bir tanesi getirin demişti.
Ya müsait değildik, görüşemedik de sonra dönemedik adama da.
<laughs> Evet. Sonra dönemedik. Kendisine de vereceğiz. Değerli seyirciler, normal adaptörümüz, şarj adaptörümüz çıkıyor telefonumuzun yanında. Bu normal. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi stereo F M kulaklığı. Ürünümüzle birlikte sizler kutuyu açtığınızda hediye olarak çıkıyor içinden stereo F M kulaklığı. Şimdi değerli seyirciler, XPhone cep telefonunda F M radyo özelliği var ama bu F M radyo özelliği biraz üstün bir özellik. Neden? Çünkü dinlemiş olduğunuz frekanstaki şarkıyı eğer beğendiyseniz bir tuşa basıyorsunuz, cep telefonu hafızasına kaydediyor o anda dinlemiş olduğunuz şarkıyı. Onun için özellikle de belirtiyorum, bu güzel bir özellik. Çıkan aksesuarlarımız arasında F M stereo kulaklığımız. Sonra U S B aktarım kablosu. Şöyle görüyorsunuz. U S B aktarım kablosu da çok önemli. Bilgisayardan telefonunuza veya telefondan bilgisayara veri alışverişinde rahat rahat bulunabileceğiniz gibi aynı zamanda bu U S B aktarım kablosuyla telefonunuzun şarjını da gerçekleştirebiliyorsunuz. Küçük mini minnacık çok ucuz iki T L, üç T L gibi satılan bir arabada şarj adaptörü vardır. U S B'den şarj etmek için kullanabilirsiniz. Onu da aldığınızda otomobilinizde, arabanızda da şarj etme imkanı olan bir cep telefonu. Onu da böyle belirtiyoruz antiparantez. Ve değerli seyirciler, telefonumuzun içinden iki tane şöyle çok hoşuma gidiyor. Yine mi terledik? Teşekkür ederim.
Işıklar sizi de terletiyor benim gibi.
Olsun, biz e, hani hep diyoruz ya, alın teri akıtmadan insan hani para kazanamaz.
<laughs> Tabii illa.
Alın teri akıtacaksınız. Yaptığınız işte ki bu işe olan sevginizi ve saygınızı gösterir. Biz de bunun ör- örneğiyiz herhalde. Değerli seyirciler, telefonumuzun içinden iki tane bataryası çıkıyor. Bu da çok önemli. Normalde telefonlardan tek batarya çıkarken biz size iki tane batarya gönderiyoruz ve bin beş yüz miliamper gücünde bataryalarımız.
Sevemem. Sevemem. Sevemem var ya.
Yani şöyle bir tanesi beş gün, bir bir tanesi daha beş gün, beş beş daha on gün. Yani telefonunuz eğer şarj etme imkanınızın olmadığı bir yerdeyseniz veya bütün aparatlarını her şeyi unuttunuz, telefonunuzu şarj edemeyeceksiniz. Ama yedek yedek pilinizde şarjlı bir şekilde cebinizde veya çantanızda. beş gün biri, beş gün biri, toplam on gün telefonunuzu kullanabiliyorsunuz. Bunu da hemen belirtiyoruz. Çift batarya, ikinci bataryası da ekstra hediyesi olarak üründen çıkıyor. Evet, bunlar hediyesi ve aparatlarıydı değerli seyirciler. Ama telefonumuz öyle güzel de bir kampanyayla, öyle güzel de bugüne özel, Vizyon Türkiye özel bir promosyonla geliyor ki hemen gösterelim.
Bomba geliyor.
Değerli seyirciler, telefonumuz yanında <clears throat> Turkcell'liler Yaşadı kampanyasıyla geliyor. yüz T L değerindeki, yüz T L değerinde iki yüz elli dakikalık konuşma paketi. Bakın tekrar ediyorum. yüz T L değerinde iki yüz elli dakikalık konuşma paketiyle birlikte bunca aksesuarı hediyesi ve bu güzel hediyesiyle tam tamına, yani çok cüzi bir rakama yüz doksan dokuz T L'ye geliyor bu cep telefonu. Nasıl İbrahim Bey? Gayet uygun.
Beleş, beleş bedava.
yüz, yüz, <laughs> Beleş bedava.
Beleş.
Beleşten, beleşten biraz daha ucuz.
Beleş bedava. Evet değerli seyirciler.
Beleşten biraz daha ucuz, evet.
Kayra oynamak istiyor. Değerli seyirciler, evet bakın yüz T L değerindeki iki yüz elli dakikalık konuşma paketiyle, çift bataryasıyla, kulaklığıyla, U S B aktarım kablosuyla, onun dışında iki ayrı renk seçeneği olan beyazı ve grisi olan doksan altı gramlık Q klavye, geniş ekran, çift hatlı bu cep telefonu sadece ve sadece yüz doksan dokuz T L'ye geliyor. Gerçekten de bu fiyata böyle promosyonlu, böyle güzel yanında hediyesi bol telefonu bu fiyata hiçbir yerde bulamazsınız. Nerede bulabilirler? Her zaman olduğu gibi Vizyon Türk ekranında.
Vizyon Türk.
Zaten hani televizyonumuzun adı Vizyon Türk. Her geçen gün vizyonunu arttırıyor diyoruz ya. Bunun da en güzel örneği hem doğruları en samimi bir şekilde sizlerle paylaşabilmemiz hem de kaliteli ürünleri ucuza sizlerle buluşturabilmemiz bunun en iyi örneğidir.
Zaten sloganımız da öyle değil mi? Dünyanın ekranı.
Evet, aynen, aynen katılıyorum size. İbrahim Bey, şimdi siz istediğiniz yerde konuşabilirsiniz. Çünkü bakarsınız telefon gelebilir. Bakarsınız George Bush aramış diye geçen.
Olur olur, evet.
Bakarsınız bugün de İbrahim Tatlıses arar mı?
Arar arar arar, belli mi olur?
Şimdi değerli seyirciler, telefonumuzun çok güzel özellikleri var. Az önce söyledik. F M radyosunu dinliyorsunuz, kaydetme özelliği var. Bunun dışında hani telefonumuz YouTube, Facebook, Twitter gibi sosyal ağlara bağlanıyor dedik. İnternet üzerinden de televizyon seyredebiliyorsunuz. Seyretmiş olduğunuz televizyon programı, dizi, klip ne varsa o anda bir tuşa basarsanız o programı, o şarkıyı, o klibi de kaydetme imkanımız var. Bunu da hemen sizlere belirtelim. Yani televizyon seyredebiliyorsunuz, radyo dinleyebiliyorsunuz. Bütün bu özellikleri içinde barındıran telefonumuzun altını tekrar çize çize söylüyorum, doksan altı gram ağırlığında olduğunu. Şimdi telefonumuzda o kadar çok özellikler var ki ama unutmadan önce özelliklerini dakikalar yettiği müddetçe o on dakikalık zaman içinde sığdırdığımızı söyleyeceğiz. Sığdıramadıklarımız şöyle elimizde görüyorsunuz, Türkçe kullanma kılavuzu var. İçinde her şey çok şeffaf bir şekilde yazıyor. Yani yedi yaşında, sekiz yaşında bir çocuk bile okuduğunda anlar bu özellikleri. Görüyorsunuz, Türkçe kullanma kılavuzu A'dan Z'ye bütün detaylarıyla her şey içinde yazıyor. Herkes okuduğu zaman anlar. Şöyle arkasını çeviriyorum yavaş bir şekilde, görüyorsunuz garanti belgesi. Telefonumuz iki yıl firma garantisiyle de geliyor. Onun için hiç içiniz rahat olsun. Aklınızda herhangi bir soru işareti de olmasın. Neticede kul yapısı. Hani yüzde beş ihtimal ola ki bir problem çıkarsa iki yıl garantisi olduğu için birebir anında değişme ve daha değiştirebilme imkanınız var. Bunu da söylüyoruz. Bunu da yerine koyalım. Şimdi gelelim telefonumuzun özelliklerini anlatmaya. İbrahim Bey, siz neye bakıyorsunuz bu arada, merak ettim de.
Ben abi.
Siz hiç...
Yok bu ara mesaj yazıyorum.
Ha.
Aradı da dedim meşgul.
<laughs> Ha, kime yazıyor?
Hülya, Hülya Hanım arıyor.
Ar- arıyor mu? O da mı istiyor bir tane?
Ha.
Zaten bizim bu tanıtımda bu telefonu kim görürse bir tane sipariş veriyor. Gerçekten değerli seyirciler, telefonumuz çok şık bir telefon. Burada gördüğünüz, evet aynen ekrandan size nasıl yansıyorsa
Es, estetiği çok güzel.
Hülya Avşar iki tane istiyor abi.
birebir gördüğünüz iki tane bir zaten en fazla iki tane verebiliyoruz bir kişiye.
Üçüncü yok.
Üçüncü yok. İki tane verebiliyoruz. İste- Bir tanesini kendinize aldınız, bir tanesini eşinize aldınız, kardeşinize aldınız, sevgilinize aldınız, annenize aldınız, babanıza aldınız.
Olsa dükkan senin.
En fazla bir kişiye iki tane verebiliyoruz. Değerli seyirciler, telefonumuz ekrandan nasıl görünüyorsa şık ve güzel olarak birebir yanınıza geldiğinde de aynı şık ve güzelliği göreceksiniz.
Valla böyle böyle elinize alıp tuttuğunuz zaman daha güzel.
Şimdi
Böyle.
e, tabii o yani bazen soruyorlar.
Gerçekten çok güzel.
Hani ekranda güzel görünüyor. E, ürün geldiğinde de aynı bu şekilde güzel midir diye. Aynen ne görünüyorsunuz burada o gelecek.
Bir de bir de güzel bir de güzel adam tuttu mu daha bir güzel görünüyor.
Daha da bir güzel. Şimdi değerli seyirciler, telefonumuzun özellikleri anlatmaya devam ederken parantez içinde şunu söylemek istiyorum. Turkcell konuşma paketi geliyor, yüz, yüz T L değerinde iki yüz elli dakikalık konuşma paketi geliyor ancak bir yıl içinde kullanılması gerekiyor. Ne zaman isterseniz aktive edebilirsiniz. Bayramlarda, seyranlarda, güzel günlerde ve eğer sizin başka bir operatörünüz var, Turkcell kullanmıyorsanız da bu operatör, yani Turkcell kullanan bir tanıdığınıza da hediye etme imkanınız var. Java üzerinden çok güzel bir motosiklet oyunu var. Keyifle saatlerce oynayabileceğiniz bir oyunu var. Bakın bu kadar internetten televizyon seyrediyorsunuz, kaydediyorsunuz, radyo dinliyorsunuz, radyoyu kaydedebiliyorsunuz. Bunun için de iyi bir hafıza gerekiyor. Hiçbir cep telefonunda kolay kolay bulamayacağınız bir hafızası var. Tam tamına otuz iki gigabayta kadar hafıza kartı destekleme özelliği var.
Laptop kullanmayın, bunu kullanın.
Kullan kullan dolduramazsınız değerli seyirciler. Arkadaşlar işaret ediyorlar. Diyorlar ki zamanda oldu. Daha aslında telefonla ilgili anlatacağımız M P üç çaları var, M P dört çaları var, ses kaydetme özelliği var. Normal takvim, saat, ajanda, beş yüz rehber
Değil mi?
Videosu var.
Valla bunu kısacası bunu bilgisayar niyetine kullanın.
hafızası anlat anlat bitmiyor. Video yani.
otuz iki gigabayt ya dünyayı kaydedin buna, kullanın. Hem telefon olarak hem bir teknoloji harikası olarak kullanın. Güzel.
Evet. Değerli seyirciler, tanıtımımızın sonuna geldik. Ben de hemen tanıtımımızı bitirmeden önce İbrahim Bey, siz çok zaten benim bu söylediklerime kulak veriyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Onun için değerli seyirciler, hayatta her zaman akıllı ve uyanık olun.
Çok sağ olun.
Sizi ümitsizliğe düşüren olaylar mutluluğa da götürebilir. Ve şunu da hemen değerli seyirciler eklemek istiyorum. Ümitsizliğe hiçbir zaman düşmeyeceksiniz. Çünkü ümitsizliğe düştüğünüz durumları size müsbet bir şekilde geri döndürmek aklımızı ve zekamızı kullanarak olur. Ben de hiçbir zaman ümitsizliğe düşmeyin. Ümitsizliğe düşüren sizi, ümitsizliğe düşen olayların sizi mutluluğa götüreceğini bir kez daha söylüyorum ve bu güzel cep telefonunu güzel günlerde, mutlu günlerde, huzurlu günlerde kullanabilmeniz dileğiyle sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan yüz doksan dokuz T L'ye Turkcell konuşma paketiyle bunca güzel hediyesi ve aksesuarlarıyla bu telefonu kaçırmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Ben Deniz Erdem Gençtürk. Hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı günler. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.